Herkese merhaba. Bugün sizlerle dışı kıtır kıtır nefis bir tavuk köftesi hazırladım. Bu tarif oldukça pratik, şekilleri çok muazzam oluyor. Sizi hiç bekletmeden hemen yapılışına geçeyim. Öncelikle büyük boy bir kap alıp köfte harcı malzemelerini hepsini ekleyip iyice yoğuruyorsun. Ne kadar yoğurursan o kadar özleşmiş bir harç elde edersin. O yüzden yoğurabildiğin kadar yoğurmanı tavsiye ederim. Yoğurunca da streçleyip yaklaşık 30 dakika buzdolabında bekletiyorsun. Burada da dolapta ne kadar çok dinlendirirsen o kadar yumuşak bir tavuk elde edersin. Dinlenen harcımızdan mandalina büyüklüğünde parçalar alarak yuvarlıyorsun. Sonra da hafif bastırıp önce una, sonra çırpılmış yumurtaya, en sonunda mısır gevreğine buluyorsun. Burada fark ettiysen unu ve mısır gevreğini buzdolabı poşetine koydum. Bulama işleminde büyük kolaylık sağlıyor. Bunun gibi başka bulama işlemlerinde de bu yöntemi kullanabilirsin. Kızartma tenceremize ayçiçek yağı ekleyerek yağın kızmasını bekleyelim. Kızdıktan sonra köfteleri kızartalım. Böyle nar gibi kızarınca havlu peçeteye alarak fazla yağını almayı unutmayalım. Ve sunum başlasın. Dışı ayrı kıtır kıtır, köftenin lezzeti ayrı, gerçekten harika olmuş. Ayrıca yanında renk sos yaptım. Açıklama kısmına tarifinin linkini ekliyorum. Yanına çok yakıştı, kesinlikle denemelisin. Bu lezzeti biz çok beğendik. Umarım sen de beğenirsin. Şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmazsan da çok çok sevinirim. Videomu izlediğin için teşekkür ederim.